Şimdi ise arkadaşlar güzergah uzunluğu verilmiş bir dayalı nivelman hesabı yapmak istiyorum. Burada artık bu yazmalardan uzun uzun bahsetmek istemiyorum. Bana ne verilmiş? A ve B noktasının kodu verilmiş. Evet, A'nın ve B'nin kodu verilmiş. Geri ve ileri okumalar yapılmış, arazide ölçülmüş. Ne isteniyor? 1, 2, C ve 3 noktasının kodları isteniyor arkadaşlar. Önce şu, burada önemli nokta şu. Bakın görüyorsunuz. Arazinin altında uzunluklar verilmiş. Bunlar güzergah uzunluğudur. Tek tek hepsini topluyorum. Bana eğer L'yi vermemişse ben L'yi bulabilirim. Kaç diyorum? 50 artı 50 artı 40 artı 40 artı 35 artı 35 artı 50 artı 50 artı 45 artı 45 eşittir kaç? 440'mış. Şu aşağıya yana yazmışım arkadaşlar. L'si 440 metre. Güzergah uzunluğu verildiyse ne dedim konuyu anlatırken? FH'ı zaten buluyoruz. Onda sıkıntı yok. FH max hesaplanmalı ve ölçüler kabul edilebilir mi bir bakılmalı. Ben önce bir geri ileri hesaplamalarımı hiç kafa karıştırmadan işlemime devam ediyorum. Geri, ileri farklarımı alıyorum. Bakın. Daha sonra delta H yıldızı bulacağım. Arkasına delta H'ı bulacağım. FH kapanma hatamı hesaplayacağım. Ve bunları farklara bakalım eşit oranda dağıtabilecek miyim? Neden? Çünkü önce bir de FH max'ı hesaplayacağım. Sırayla gidiyorum. Geri, ileri, geri eksi ilerilerimi bir hesaplayayım. 2.415 eksi 1.824 kaç geldi? 0. Şununla yazıyorum. Şöyle karşısına 0.591. Sırayla işlem adımlarını teker teker anlatacağım. İlk önce geri eksi ilerileri hesaplıyorum. 2.743 eksi 2.154. Artı gidiyorsa demek ki güzergahım yukarı çıkıyor. Doğru. 0.589. Yavaş yavaş ilerliyorum. 2.851 eksi 2.035 0.816 2.252 eksi 1.735 0.517 1 nokta arkadaşlar 316 geri okuması eksi 0.927 ileri okuması 0.389. Buradan sonra geri ve ileri farklarımı hesapladıktan sonra neyi yapıyordum? Birinci denklemim delta H yıldız. Delta H yıldız neydi? Toplam geri eksi toplam ileri. Bir toplam geriye hesaplayayım, bir de toplam ileriye hesaplayayım. Toplam gerilerim kaç? 2.400 415 artı 2.743 artı 2.851 artı 2.252 artı 1.316 eşittir 11.577. Altına yazıyorum metre tabi bunlar. Toplam ilerileri hesaplayayım. 1.824 artı 2.154 artı 2.035 artı 1.735 artı 0.927. Kaç geldi? 8.675 metre. İlk denklemimi bir gerçekleştiriyorum. Delta H yıldızım kaçmış? Toplam geri 11.577 eksi 8.675 kaç geldi? 2.902 metre. Şimdi ikinci denklemime geçiyorum. İkinci denklemim neydi? Delta H. HB eksi HA. Bunlar zaten verilmiş. Delta H'ı rahatlıkla hesaplayabilirim. 1029.225 eksi 1026.315 2.91 yani 913 hane aldığımız için. Koordinatlarda genelde 2 hane, kodlarda 3 hane alıyoruz. Bunu da belirteyim. Buradan bir FH'ı hesaplayalım. FH formülü yani nivelmanda kapanma hatam neymiş bir bakayım. Delta H yıldız eksi delta H. FH'ım kaç çıktı hesaplıyorum. 2.902'den eksi 2.910'u çıkardım. Eksi şöyle çıkıyor aslında. Eksi 0.008 metre çıkıyor. Bu da zaten 8 milimetredir. Eksi 8. Eksi 8 ise benim kapanma hatam. Ben bunu farklara artı 8 olarak dağıtacağım.
Dağıtılacak. Ama bana bu soruda diğer soru gibi değil. Diğer soruda güzergah uzunluğu yoktu. Ben burada da olmasaydı şayet eksi 8'i dağıtıp toplayıp çıkarıp devam edecektim. Ama güzergah uzunluğum olduğu için daha kontrollü gidiyor yani ölçümler. FH max'ı hesaplamam gerekiyor. FH max dağıtmadan önce şunu bir yapayım. Neydi FH max'ın formülü? 0.02 karekök içinde L artı 0.0003 çarpı mutlak değerce delta H. Ne dedik? Delta H'da sıkıntımız yok. Bunu direkt yazarız çünkü artı çıkmış. Metre olarak alıyor. 2.910 yazarsın metre olarak. L'yi ise benden, benim L'm kaç? 440 metre. Bunu kilometreye çevir diyor. 0 nokta kilometreye çevirdiğinde 0.44 kilometre olur arkadaşlar. Bunu da bu değeri al diyor. Alıyoruz. Karekök içerisinde 0.44 çarpı 0.02 ile çarpmış artı diyor. İşlemler karışmaması için parantez açıyorum hesap makinamda. 0.003 çarpı kaçtı delta H'ım? 2.910 eşittir. Şöyle bir sonuç çıktı arkadaşlar. 0,3 bir daha hesaplamak istiyorum. Bir yerde yanlışlık oldu. Karekök içerisinde 0.44 çarpı 0.02 artı parantez açıyorum 0.0003 çarpı 2.910. Parantezi kapatmayı unuttum herhalde. Eşittir. Evet. Sonuç şöyle bir şey gelecek. 0.0141 3 böyle devam ediyor. Bunun sonucu dedim konuyu anlatırken. FH maksimumun sonucu benim FH maksimumun sonucu metre çıkıyor arkadaşlar. Şimdi benim FH max'la karşılaştırabilmem için bunu milimetreye çevirmem lazım. Milimetreye çevirirken de metre, desimetre, santimetre, milimetre. Yani neymiş? FH max'ım 14 milimetre arkadaşlar. Şimdi sonuca geldim. FH max'ım 14. FH'ım kaç?
8 gibi. Eksi 8. Yani FH'ım küçüktür FH max olduğu için ne diyoruz? Ölçüler kabul edilebilir. FH kapanma hatasını git farklara dağıt. Dağıtmaya başlıyorum. Eksi 8'de artı olarak 1, 2, 3, 4, 5 taneymiş. Ben şöyle verirsem eksi artı olarak vereceğim. Artı 2, artı 2, artı 2, 2, 4, 6, artı 1, artı 1 verdim arkadaşlar. Şimdi hesaplamaya başlıyoruz. Burada kontrolümün daha sağlam olması için bu işlemi yaptık. Doğru yoldayım diyerek hesaplamalarımı, kapanma hatalarımı tek tek farklara dağıttım. Toplayarak devam ediyorum. 1026.315 artı 0.500 milimetreye eklendiği için 591 değil artık 593. 1026.908. Tekrar artı 89 değil artık 91. 0.591. 1027.499 artı 0 nokta artık 816 değil 818. 1028.317. Bakalım doğru sonuca ulaşabilecek miyiz? Artı 517 değil artık 0.518. 1028.835 artı 389 değil artık 390. Bakalım doğru sonuca ulaşmış mıyız? Aynen. 1029.225. Dağıtımımı yaptım. Uzunluk verildiği için FH'ı hesapladıktan sonra FH maksımı da hesapladım. FH maksım 14 mm çıktı. Eksi 8 14'ten küçük olduğu için FH kapanma hatam FH max'tan küçük olduğundan ölçüler kabul edilebilir dedim. FH'ı aldım, farklara dağıttım. Kodu bilinen noktadan kodu bilinmeyen noktalara kod ürettim. Sonunda kodu bilinen noktaya da ulaşabildim ölçüler sonucunda. 1, 2, C ve 3 nolu noktaların kodlarını Bu yolla elde ettim arkadaşlar. Dayalı nivelman hesabı da bu şekilde. Bununla da ilgili kısaca özet bilgi verdikten sonra 2 adet de farklı örnek çözümü uyguladım. Sizlere de hem açık nivelmanla ilgili hem de dayalı nivelman hesabı ile ilgili 2 adet Mergen'den örnek yollayacağım. İyi çalışmalar arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Güle güle.